Talha Burak Ünlü, senin de değerlendirmeni almak istiyorum. Yani bu kadar bu şeyden uzak kalabilmeleri sence de mümkün müydü? Bağımsız hareket ettiklerini sen de düşünüyor musun?
Yani şöyle cevap vereyim buna. İttihatçıların masonlukla suçlayanların bence masonlukla ilgili hiçbir bilgileri yok. Bana kalırsa, benim şahsi düşüncem. Masonluğun ne olduğunu bence bilmiyoruz dolayısıyla. Yani günümüz masonluğunu da sınırlı biliyoruz bence. Geçmişteki masonluğun amaçları doğrultusunda da sınırlı bir bilgimiz var. Şimdi bu masonluk tartışmaları, masonluk İttihat Terakki ilişkisi tartışmalarının başlangıcı aslında 1878'de Osmanlı'da ortaya çıkan muhalif cemiyetlerle, muhalif isimlerle başlıyor. Örneğin Scaglieri, Cleante Scaglieri diye bir şahsiyet var. Bu isim Prodos adında bir mason locasına kayıt oluyor ve zamanla oranın lideri konumuna geliyor. Bu kişinin bir hayali, bir fantezi de diyebiliriz dolayısıyla bir hedefi var. Scaglieri'nin hedefi modern bir Bizans devleti oluşturmak. Yani Türk-Yunan dostluğuna dayalı modern bir Bizans devleti oluşturmak için, bu hedefi gerçekleştirmek için mesela 5. Murat'ı hanedandan bir ismi Mason locasına kaydettiriyor. Çok ilginç bir şekilde. Bu bahsettiğim Prodos Mason locasına. Sonraki işte İttihatçılara geleceğim şimdi oradan. Jön Türklerle aslında Mason localarını tanıştıran kişi de Ali Şefkati Bey. Bu İstikbal Gazetesi'nin, Napoli'de çıkan İstikbal Gazetesi'nin sahibi, işte başyazarı. Ali Şefkati Bey Masonlarla İttihatçıların, daha doğrusu Jön Türklerin arasında bir köprü görevi görüyor. Hatta Ahmet Rıza Bey'e bir teklifte bulunuyorlar. Mason locasına sen de gel bizimle ol diye. Ve çok ilginçtir, Ahmet Rıza Bey koyu bir pozitivist olmasına rağmen, hani burada Mehmet Akif gibi bir İslamcıdan da bahsetmiyoruz. Koyu bir pozitivist olmasına rağmen Mason locasına girmeyi reddediyor. Çünkü bu pozitivizme aykırı ve işte Mason localarındaki hiyerarşi bana göre değil diyor. Ve bunu reddediyor. Ahmet Rıza Bey gibi bir sima bile bakıldığında. Ali Şefkati Bey öldükten sonra Mason localarının Jön Türklerle bağlantısını kuran kişi İbrahim Temo. Bu Paris'teki İttihat Terakki Cemiyeti'nin bir numaralı üyesi. İbrahim Temo, Arnavut asıllı. İbrahim Temo'dan sonra bu sekteye uğruyor. Burada İttihatçıların Mason olmasını ilişkilendiren kesimlerin yanlış anladığı bir de cemiyet adı var. Osmanlı Hürriyet Pervaran Cemiyeti diye bir cemiyet var. Bunun Jön Türklerle mesela hiçbir alakası yok. Bu tamamen bir Mason kuruluşu ama isminden dolayı bunun sanki Jön Türk kuruluşuymuş gibi lanse ettiklerinden Masonlarla İttihatçılar Jön Türkler arasında bir bağlantı bakıldığında kuruyorlar. Son kertede Talat Bey 1903'te evet bir Mason locasına üye olmuş. Edirneli Talat, meşhur Talat Paşa. Buradaki amacı da zaten hocalarım söyledi. Sultan II. Abdülhamit'in istihbarat faaliyetlerinin işlemediği bir yer olmasından mürekkep. İttihatçılar burayı kullanıyor ama hiçbir zaman İttihatçılar Masonların emellerine hizmet etmiyorlar. Yani bir İttihatçı düşünebilir miyiz modern bir Bizans devletinin kurulmasını isteyen? Ya da bir İttihatçı düşünebilir miyiz bir Siyonist İsrail'in kurulmasını isteyen?
O zaman zaten Kutul Amare ya da Medine Müdafaa, Çanakkale mücadeleleri anlamsızlaşıyor diyorsun.
Evet. Niye vardı o zaman bunlar? Aynen.
Ya da
İttihat Terakki her türlü otonomiye, federasyona karşı bir cemiyet bakıldığında.